dört yüz kırk adetle başladığımız kampanya son yüz yirmi adet on altı yönlü lazer diğer aparatlarıyla birlikte tripod ayağı. Tabi kampanya dedik. dört yüz kırk tane lazer metre yanına hediye olarak eklemiştik. Son yüz yirmi tane kaldı. Yani yüz yirmi birinci müşteri bu ürünü alamaz. Kargo K D V dahil yalnızca dört bin iki yüz elli T L. Şimdi ben size lazerin özelliklerini anlatayım. on altı köşeden oluşmakta. Hassas terazi, yani su terazisi mevcuttur. Hassas şöyle. Teraziye almadığı vakit kendisi ötmektedir. iki adet de bataryası, yaklaşık o iki adet bataryasıyla on saat net çalışmaktasınız. Hızlı şarj cihazı, engebeli arazilerde mini tripod ayağı, kendinden yükselebilen sehpa, askı aparatı özellikle şey, alçıpancıların kullandığı, şu şekilde metalin olmadığı yerde de bunu kullanmaktadır. Duvarcılarımız için de şöyle güzel bir şey söyleyeceğim. Duvarcılarımız şunu köşe olarak kullandığı vakit tavanı gösterir. Artı olarak şakülünü oluşturabiliyor. Ondan sonra diğer özelliği ise yani düğmeleri bozulabilir denen bir şey yok bizde. Bu kabartmalıdır tuşları. Bakın kabartmalı, yani kağıt yapışkan bant değil. Kumandayla kontrol edebiliyorsun. Şu an ben titreşimi açtım. Kalınlaştırıp inceleştiriyorum. Şu şekilde de ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Diğer bir güzel yanı ise örneğin terazi lazerinizi kurdunuz. Ya şu çizgiler genelde biliyorsunuz uzadıkça bu mesafe yükseliyor. Ama siz hiç lazerinizi oynatmadan şunu şu şekilde yerini değiştirebiliyorsunuz. Ve seksen metre lazer metremizi şöyle karşıda net olarak gözükmektedir. Bu kampanyamız son yüz yirmi adet. yüz yirmi birinci müşteri bunu alamaz. Kargo K D V dahil yalnızca dört bin iki yüz elli T L. Ankara'daki mağazamız Ulus'taki WhatsApp'tan konum istemeyi unutmayın. Bir de Kocaeli Darıca'da e, konum isteyiniz, isterseniz mağazamıza gelip test edip alabilir, alabilirsiniz. Kapınıza geldiği vakitte açıp kontrol ettikten sonra kargo çalışanına ödemesini yapmaktasınız. Alışveriş yapan müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun. Görüşmek üzere.